Olmak değildir ki ya da kusursuz olmak. İnsanı kusurlarıyla sevebilmektir insan olmak. Gözün görmesin, gönül görsün. Gönül görmezse sen zaten körsün. Göz gerekmez ki gönlü küçük olana. Gözünün görmesi değildir insan olmak. Kulağın duymazsa sağır mısın? Kalbinle duyamaz mısın? Duyamayanı insan saymaz mısın? Kulağın duyması değildir insan olmak. İnsan değil mi olmazsa ayakları? Hayalleriyle dünyayı koşamaz mı? Ayakta olmadan insan yaşayamaz mı? Ayakların olması değildir insan olmak. Kusurları olan insan olamaz mı? İnsan olmaya bir engel var mı? Kim demiş insanlar kusursuz olur? Kusursuz insan yoktur. Ağlarım bak.
Duygulandırdın lan beni.
Ay.